Koskoca bir olay oldu dünya hayatımda. Karanlık gitti, aydınlık geldi. Ay battı benim yanımda, güneş geldi. Koskoca olaylar oldu. Peki benim durumum nasıl oldu? Bende bir değişiklik oldu mu? Bu soruyu sorduğu zaman Muaz bin Cebel ne cevap verdi biliyor musunuz? Dedi ki ya Resulallah, ben bugün tam bir mümin olarak sabahladım. Allah'a tam manasıyla iman etmiş bir insan olarak sabahladım dedi. Çok büyük bir söz bu. Tam mümin olarak sabahladım. Allah'a tam manasıyla iman etmiş bir mümin olarak sabahladım dedi. Nebi Aleyhisselam ne dedi biliyor musunuz Muaz'a? Dedi ki ya Muaz, her sözün bir delili vardır ve her sözün bir hakikati vardır. Peki senin sözünün delili ve hakikati nedir? Başka rivayette ise dedi ki ya Muaz, sen her sözünü bir delil üzere söylersin. Peki bu sözünün delili nedir? Bu sözünün hakikati nedir diye sordu. Ne demek istedi peygamber biliyor musunuz? Bir şeyleri iddia edenler, bir şeyler söyleyenler, bakın bakayım o sözünün delili nedir? Hakikati nedir? Ben Müslümanım, ben mücahidim, ben davetçiyim, ilim ehliyim, ben şöyle iyiyim, ben böyle iyiyim. Herkes kendini bir makama katıyor. Bak bakayım o makama katarken o hakikati ne, o işin hakikati ne? Asıl önemli olan mesele o. Muaz bin Cebel ne cevap verdi? Dedi ki ya Resulallah, ben dedi, şimdi neyi anlatacak biliyor musunuz? Tam bir mümin olarak sabahladığım sözün delilini ve hakikatini anlatacak. Dedi ki ya Resulallah, ben akşamı gördüğüm zaman sabahı göremeyeceğimi, sabahı gördüğüm zaman da akşamı göremeyeceğimi zannediyorum. Bir adım attığım zaman ikinci adımı atamayacağımı zannediyorum. Ölüm ve ecel bana bu kadar yakındır ya Resulallah dedi. Şimdi birinci sebebi anlattı. İki, şimdi ikiye geliyoruz. Dedi ki ya Resulallah, cennet ve cehennemle alakalı bir şeyler anlatıldığı zaman, mesela birisi bana cehennemle alakalı bir ayet, senin sözlerinden bir söz ya da bir azapla alakalı bir şey hatırlatıldığı zaman, sanki ben cehennemin içerisinde cehennem ehliyle beraber azap çekiyorum. Sanki ben zebanilerin elindeyim. Sanki zebaniler bana azap ediyorlar. Sanki Allah Azze ve Celle onların başlarından aşağı kaynar sular dökülür. Ayetini gördüğüm zaman sanki o olay bana yapılıyormuş gibi. Zebaniler onların perçemlerinden tutup o ateşten o ateşe atarlar ayeti geldiği zaman kendimi öyle düşünüyorum. Sanki zebanilerin elinde perçemimden tutulmuş o ateşten o ateşe atılıyor. Öyle düşünüyorum kendimi. Allah'ın kendilerine bugün bir defa değil, sonsuz kere ölüm isteseniz bile bu size verilmeyecek. İsteyin, istediğiniz kadar ölüm isteyin. Bugün ölüm yok, ölüm öldürüldü demiş olduğu insanlardan kendimi zannediyorum.
Ama bir Müslüman da ya da ben cennetle ilgili bir şey geldiği zaman aklıma bir ayet ya da senin bir sözün ya da cennetteki nimetler aklıma geldiği zaman sanki ben o cennetlerin içerisinde Rabbimin cemaline bakıyorum. Sanki hurilerle oynuyorum. Sanki altlarından ırmaklar akan o cennetlerde yüzüyorum ya Resulallah. Sanki bu oluyor. Cennetle ilgili bir şey geldiği zaman kendini cennetteymiş gibi görmek, cehennemle ilgili bir şey geldiği zaman kendini cehennemde görebilmek. Havf ve reca, korku ve ümit arasında gidip gelmek. Bu da ikinci. Üçüncü bir şey söyledi Muaz bin Cebel. Dedi ki ya Resulallah, ben geceleyin başımı yastığa koyduğum zaman sanki arşın saçaklarının sesini işitiyorum. Ben akşamleyin uyumadan önce başımı yastığa koyduğum zaman sanki arşta arşın saçaklarının sesini işitiyorum. Oradaki meleklerin kanatlarının sesini işitiyorum. O arşta olan sesler bana geliyor ya Resulallah. Üç şey söyledi. Peki Nebi Aleyhisselatü Vesselam abarttın be Muaz. Ne de uçtun, az yavaş ol mu dedi? Bunu mu dedi Peygamber Aleyhisselam? Hayır. Muaz gerçekten de tam bir mümin olarak, tam Allah'a iman etmiş bir Müslüman olarak sabahladığım sözünün hakikatini söyledi. Nebi Aleyhisselam dedi ki sen doğru söyledin ya Muaz. Allah seni bu halden başka bir hale çevirmesin. Doğru söyledi Muaz. Buradan ne geliyor biliyor musunuz bize kardeşler? O halde kendimizi hesaba çekeceğiz. Kendimizi muhasebe edeceğiz. Acaba benim sözümün hakikati nedir? Ben Müslümanım diyorsun. Küfür kokan şu diyarlarda, küfür kokan şu dünyada, küfür kokan şu çağda ben Müslümanım diyorsun. Herkesin Allah'a ve dinine hainlik etmiş olduğu bu dünyada, bu çağda, herkesin elbise değiştirir gibi din, ideoloji değiştirmiş olduğu şu çağda ben Müslümanım, ben muvahhidim diyorsun. Bu sözünün hakikati nedir? Bana zalimlerle arandaki münasebeti söyle. Bana tağutları nasıl reddettiğinden haber et. Bana müşriklerle arandaki duruşu söyle. Bana Müslümanlar bu haldeyken, bu zulüm altındayken, Müslümanlar inim inim inliyorken kalbinin durumundan haber et. Haber et ki ben bakayım acaba senin ve Allah Azze ve Celle baksın ki ben Müslümanım, muvahhidim, akide ehliyim ben. Sözünün hakikatini görsünler.
O sözün hakikati gösterilsin. Yoksa kürsüde bağırmak, çağırmak, ahkam kesmek kolaydır kardeşler. Ama her sözün bir hakikati vardır ve bu çıkacaktır. Bununla ilgili olarak bu Hasan el-Nedvi'nin yanlış hatırlamıyorsam Kısasın Nebiyyin lil Etfal, çocuklar için peygamberler kıssaları diye bir kitabı vardı. Bu işte sarf ve nahivde bazı kitaplar okumuş olan talebelere okutulan bir risale. Bir peygamber kıssalarından bahsediyor. Zaten lil etfal yani çocuklar için yazılmış olan bir şey ama talebeler o teori olarak öğrenmiş olduğu Arapçadaki kuralları, işte irabını verebilsin, metni çözmeyi bilebilsin diye, kuralları tekrardan pratiğini yapsın diye okutulan bir kitaptı. Ben de zamanında okuduğum zaman o kitapta böyle 20'ye yakın çok güzel tespitler var. Çok güzel böyle noktalar var Hasan Nedvi'nin yazmış olduğu şeylerde. Onlardan bir tanesi İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasını anlatırken diyordu. Orada şu sözü söylüyordu. Diyordu ki, tabi ayetleri veriyordu. İbrahim Aleyhisselam mesela geliyor. Kâle ya ebeti f'al mâ tu'mer. Mesela İsmail Aleyhisselam'ın babasına sözü. Ey babacığım, sana ne emrolunduysa onu yap. Tabi ondan önce İbrahim Aleyhisselam ne dedi? Ya buneyye inni ara fil menami. Ey babacığım, fil menami. Uykuda ya da rüyada. Ben seni gördüm. Ne yapıyordum? Enni ezbehuke fanzur mâzâ tara. Ben seni boğazlarken gördüm rüyamda. Bak bakayım sen bu işe ne diyeceksin diye. Söylediği zaman İsmail Aleyhisselam ne dedi? Kale ya ebeti f'al. Ey babacığım yap. Yap yapacağım. Mâ tu'mer. Sana ne o emrolunmuş ise onu yap. Seteciduni inşallah mines sabirin. Beni sabredenlerden bulacaksın inşallah dedi. Bu ayetleri verdi. Ondan sonra şu sözü söyledi Hasan el-Nedvi. Dedi ki: وَلَكِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ اَنْ يَرَى. Allah Azze ve Celle görmek istedi. Neyi? Hel yaf'alu haliluhu ma bi emruhu. Dost edinmiş olduğu İbrahim Aleyhisselam'ın emretmiş olduğu şeyi yapıp yapmayacağını Allah bilmek istedi. Allah bunu görmek istedi. Ve hel yuhibbullaha ekser en yuhibbu ibnehu ekser. Yani çocuğunu mu daha çok seviyor yoksa Allah'ı mı daha çok seviyor? Allah Azze ve Celle bunu çıkartmak istedi. Yani ne demek kardeşler bu? İbrahim Aleyhisselam bir sözde bulundu. Allah benim dostumdur dedi. Allah da dedi ki İbrahim benim dostumdur. Ve Allah Azze ve Celle ona tek başına bir ümmettir dedi. Bak bunlar ne? Hep bunlar bir çok yani derecesi üstün olan sözler. Allah'ın İbrahim Aleyhisselam vermiş olduğu büyük bir makam. Ve İbrahim Aleyhisselam bu makamda iş yapıyor. Allah Azze ve Celle o işlerin ve o sözlerin hakikatini ortaya çıkartmak istedi.
Acaba gerçekten Allah'ı seviyor musun, sevmiyor musun? Çocuğunu mu daha çok seviyorsun, Allah'ı mı daha çok seviyorsun? Allah'ın dinine mi daha çok kıymet veriyorsun, anana babana mı daha çok kıymet veriyorsun? Allah Azze ve Celle bunu ortaya çıkartacak kardeşler. Ben Müslümanım, ben mücahidim, ben cihad ediyorum. La bitmiyor bu iş. Sonra bu birinci aşama. Ondan sonra Allah Azze ve Celle bu işlerin, bu sözlerin, bu makamın hakikatini ve delillerini ortaya çıkartmamızı isteyecek. Allah Azze ve Celle sözlerimizin hakikatini ortaya çıkartmayı bize nasip eylesin. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı ne sabit kılsın. Rabbim hakkı hak olarak göstersin, ona tabi olmayı nasip etsin. Rabbim batılı batıl olarak göstersin, ondan içtinap etmeyi bize nasip eylesin. Vallahu galibun ala.